Bugünkü konferansa da davet için başta organizasyon düzenleyen kurum olmak üzere herkese de teşekkür ediyorum. Bugün açılış konuşmamda Techfin ve Techfin'in etrafında oluşan dijital ekosistemlere biraz değinmek istiyorum. Aslına bakacak olursak şu an içinden geçtiğimiz dönem hem paranın hem ödemenin hem de finansal hizmetlerin aslında bir devrimi, dönüşümü. Buna nasıl 2011'de Endüstri 4.0 kavramı oluştu ve ondan bugüne sanayide büyük değişim oldu. Daha fazla otomasyon, insan gücünü robotların devralması, üretimde verimliliğin artması gibi bir süreç nasıl yaşadıysak son 10 yılda, benzer bir devrimi de dönüşümü de finansal hizmetlerde görüyoruz. 2016-17'de blockchain ve blockchain tabanlı ödeme sistemleri, aracılık sistemlerinin gelişmesi, ardından 2018 yılında Avrupa'da PSD2 denilen ödeme sistemleri direktifinin hayata geçmesiyle açık bankacılık uygulamalarının yaygınlaşması para devrimini, finans devrimini aslında başlatan unsurlar oldu. Bu gelişmelerin ardından da fintech dünyasının oldukça hızlı bir şekilde geliştiğini görüyoruz. Pandemi de bu gelişime son bir yılda büyük bir ivme kazandırdı. Temassız ödemeler ve fiziksel olmayan ödemeler, cashless işlemlerin adetlerinin, tutarlarının arttığını görüyoruz. Tabii sadece bireyler, şirketler değil, düzenleyici kuruluşlar, merkez bankaları da bu dönüşümün odağında. Şu an birçok merkez bankası kendi dijital para birimlerini oluşturmak için, kendi cüzdanlarını oluşturmak için büyük yatırımlar ve geliştirmeler yapıyorlar. Çin bunlardan birisi. Türkiye'de de bu alanda çok ciddi çalışmalar var. Geçtiğimiz gün bir ülke Bitcoin'i official bir para birimi olarak kullanacağını açıkladı. Çok hızlı gelişiyor. Yani aslında bu Endüstri 4.0'ın karşılığı para 4.0, Money 4.0 ve bunun merkezinde de dijital para ve blockchain tabanlı sistemler olduğunu görüyoruz. Yani tabii sadece bunu para olarak değerlendirmemek lazım. Finansal hizmetler de tümüyle şekil değiştiriyor dünyada. Yani içinde bulunduğumuz dijital çağda Geleneksel finansal hizmetler bildiğimiz yatırım işlemleri, kredi işlemleri, ödeme işlemleri, para çekme işlemleri hepsi tamamen yeni teknolojilerle birlikte şekilleniyor. Ve burada bir müşterinin ötesinde düşünme, yani müşterinin ihtiyaçlarını nasıl karşılarız, hayatını nasıl kolaylaştırırız, bir design thinking mantığıyla her gün yeni çeşit ürün ve hizmetlerin kullanıcıların beğenisine, deneyimine sunulduğunu görüyoruz. Tabii finansal hizmetlerdeki bu dönüşüm, bu dijitalleşme farklı sektörleri de, yeni oyuncuları da sistemin içine dahil ediyor. Burada baktığımız zaman veriyi kullanan, çok büyük bir veri setine sahip olan Big Tech firmaları nedir bunlar? Dünyadaki büyük OTT oyuncuları, büyük Amazon gibi büyük e-ticaret platformları. Bunlar ellerinde sahip oldukları veri ve müşteri ekosistemiyle finansal hizmetler alanına girmeye başlıyorlar. Yani bugün baktığımızda Facebook'ta, WhatsApp'ta, Amazon'da, Apple'da veri ve müşteriyi kullanarak ödeme sistemlerine, finansal hizmetlere giriş yapıyorlar. Telekom şirketleri, bizim de içinde olduğumuz grup Turkcell olarak ödeme sistemleri alanında etkinliğini arttırmaya çalışıyor. Telekom operatörlerinin en büyük gücü de sahip oldukları abone bazı. Yani biz Turkcell olarak bugün Türkiye'de 37 milyon aboneye hizmet ediyoruz. Müşterilerimizin neye ihtiyaç duyduğunu, nerelerde harcama yapacaklarını, credibility'lerini görebiliyoruz. Dünyada da bunun çok başarılı örnekleri var. Türkiye'de de regülasyonların da desteğiyle telekom şirketlerinin daha çok fintech alanında aktif olmaya başladığını görüyoruz. Bir de tabii yeni teknolojileri yaratan startuplar bu alanda çok etkili oluyor. Yani Türkiye'den de çok başarılı hikayeler var. Yani sadece ödeme olarak değil, POS hizmetlerinden tutun da kredi skoruna, burada fintech ekosistemi için gerekli altyapıları, yazılımları geliştiren firmaların da burada işin merkezine oturduğunu görüyoruz. Tabii bu hızlı gelişen dünya yeni ekosistemlerin de oluşmasını sağlıyor. Farklı sektörler farklı sinerjileri yaratıyor. Yani örneğin e-ticaretle ödemenin dünyada çok iç içe girdiğini görüyoruz. Yani bugün Alibaba grubunun altından çıkan Alipay dünyanın belki de en büyük fintech şirketi şu an. Public olmadığı için piyasa değerini bilmiyoruz ama 1 milyar kullanıcıya ulaşan çok büyük bir ekosistem. E-ticaretle birlikte de daha da fazla büyüdü. Sadece Çin içinden değil, Çin'le iş yapan, Çin'e mal satan, Çin'den mal alan kişilerin de şirketlerin de kullandığı çok değerli bir platform haline geldi. Tabii e-ticaret dışında dijital dünyada da yeni ekosistemler oluşuyor. Yani ödemeyle çok iç içe sektörler, lending tarafında. Yani bugün bir banka olmadan, bir regüle finansal kuruluş olmadan da müşterilere kredi veren, müşterinin kredi skorunu ölçen, farklı ödeme yöntemleri sunan şirketler de çok hızlı büyüyor. Oyun bu işin bir tarafı. Yani birçok fintech şirketi gaming sektörle, oyun sektörüyle de entegre olarak müşterilere uçtan uca deneyimler sağlıyorlar. Yeni bir kavram son bir yılda çok popüler oldu. Ancak da çok hızlı büyüyeceğini düşündüğüm mobilite ekosistemi de fintech'le, finansal hizmetlerle çok iç içe. Mobilite ekosistemi deyince tabii sadece arabalar gelmemesi lazım. Hani bugün mobilite ekosistemini temsil eden en büyük oyuncular Amerika'da Tesla, Çin'de NIO, şimdi Avrupa'da Volkswagen bu alanda çok büyük yatırımlar yapıyor. Yani bu sadece araçların elektrifikasyonu, yani fosil yakıtlı araçtan elektrikli araca geçmek ya da otonom sürüş teknolojisine sahip araçlar değil. Nasıl bugün bir iPhone'dan ya da bir Android telefondan bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyorsak artık iPhone'ların mobil hale dönüşmüş elektrikli araçlarla, bu connected araçlarla bütün hizmetlerimizi ödeme de dahil, e-ticaret de dahil yapabileceğimiz büyük bir ekosistem oluşuyor. Tüm bu dijital ekosistemlerin odağında da ödemeyi görüyoruz. Çünkü her işin sonunda ya bir ödeme ya da karşı taraf için bir tahsilat var. O yüzden dijital ekosistemlerin oluşmasında finansal servisler çok değerli. Türkiye'de de bunun çok değerli örneklerini görüyoruz. Dünyada fintech yatırımları çok hızlı büyüyor. Şu an 270 milyar dolar, yaklaşık 300 milyar dolar değere ulaşmış 75 tane fintech unicorn'u var. Hani Türkiye'de şu ana kadar fintech tarafında bir unicorn çıkmadı ama önümüzdeki yıllarda Türkiye'den de sayıların artacağını düşünüyoruz. Nasıl e-ticaret tarafında örneklerini gördük yakın zamanda, fintech tarafından da oluşacağını düşünüyoruz. Çünkü bunlar birbirlerini besleyen, destekleyen ekosistemler. Yılın yani 5 ayını geride bıraktık. İlk 4 ayda gerçekleşen fintech alanındaki işlemler, M&A transaction'larının toplam büyüklüğü geçen yılın tamamına ulaştı. Çok hızlı büyüyor. Yani bu yılın sonunda geçen yılın en az iki katı bir transaction size bekleniyor fintech dünyasında. Bu da bu alana olan ilginin ne kadar yüksek olduğunun göstergesi. Tabii Türkiye bankacılıktaki dönüşümü çok iyi yakalamıştı. Özellikle bankacılığın dijitalleşmesi, alternatif kanalların gelişiminde Avrupa'da da bölgede de öncü bir role sahipti Türkiye ve bu da 2003 ile 2015 yılları arasında aslında finansal sektöre çok hızlı bir, çok büyük bir sermaye girişine imkan sağladı. Benzer bir sermaye akışını da nasıl şu an ticaret tarafında görüyoruz, fintech tarafında da olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'nin gerçi finansal hizmetlerle tecrübesi çok iyi, deneyim tarafı çok iyi. Yani alternatif kanalları belki de Avrupa'da ilk ve en iyi geliştiren ülkelerden biri olduk. Ama fintech tarafında biraz daha alacak mesafemiz var. Orada da ama çok başarılı hikayeler çıkacağını düşünüyoruz. Burada yeni regülasyonların da şirketlerin büyümesine çok ciddi katkısı olacaktır. Aslında baktığımız zaman doğuda ve batıda farklı driverları var bu fintech ekosisteminin büyümesinin. Doğuda baktığımızda özellikle unbanked, yani bankacılık hizmetlerine erişemeyen çok yüksek bir nüfus var ve regülasyonun da desteğiyle burada ödeme sistemleri şirketleri çok hızlı büyüdü. Yani bugün Çin'de iki tane ödeme sistemi şirketi 1 milyar yakın, bölgede toplam 1 milyara yakın aktif kullanıcıya ulaşmış durumda. Tabii e-ticarette de çok iç içeydi ve neredeyse şu an Çin'de tüm ticaretin, ödemelerin %90'ı bu fintech şirketleri üzerinden geçiyor. Kredi kartı ya da nakit kullanımı oldukça düşük durumda. Yani regülasyonun da verdiği destekle unbanked population çok hızlı finansal hizmetlere erişim ucuz da uygun maliyetlerle de sağlanmış durumda. Batı'daki örneklere baktığımızda Avrupa'da, Amerika'da yine çok hızlı büyüyen şirketler var ama doğudakinin aksine böyle bir platformdan ziyade farklı dikeylerde uzmanlaşmış şirketler var. Baktığınız zaman işte Klarna, İsveç'ten çıkan bugün 30 milyar doların üzerinde bir değerlemeye ulaşan şirket. Buy Now Pay Later, yani bir kredilendirme ürünü, bugün al sonra öde ürünü. Sadece buna odaklanmış. Ama bu Alipay'de mesela Alipay'in sunduğu Çin'de feature'lardan sadece bir tanesi. İşte dijital banka olanlar var, para transferi, FX işlemleri, sadece ödeme, uluslararası transferler, farklı alanlarda uzmanlaşmış şirketlerin Batı'da önemli değerlemelere ulaştığını görüyoruz. Tabii Covid sonrası temassız ödeme, ödemelerin, ticaretin dijitalleşmesi bu firmalara, bu şirketlere olan ilgiyi arttırmış durumda. Bunun üzerine de yeni katmanlar da geliyor. Artık sadece ödemeler şey değil, aracılık işlemleri de dijital platformlara taşınıyor. Bugün Amerika'dan çıkan bir Robinhood belki de şu an dünyada en değerli 10 aracı kurumdan biri haline geldi çok kısa süre içinde. Coinbase Crypto Currency Exchange şu an yani 100 milyar dolara yakın bir değerlemeyle çıktı. Şu an 50 milyar dolarlar civarında dünyanın en değerli borsalarından biri haline geldi.
Dünyada baktığımızda tabii farklı ekosistemler oluştu diyoruz ama müşteriler odağı ne? Yani müşteriler niye kullanıyor? Tüketicilerin tercihi ne? Baktığımız zaman fintechlerin ağırlıklı kullanım alanı ödemeler tarafında. Türkiye'de de bu şekilde olduğunu görüyoruz. Hem B2C hem B2B, B2B2C tarafta ödemelerin, fintech şirketlerin ödemelerde ciddi bir hakimiyeti olduğunu görüyoruz. Dünyada finansmanda da payı çok artıyor fintech şirketlerinin. Bankacılık sistemine, kredi kartına alternatif ürünler sunan, işte demin bahsettiğimiz Klarna örneği, Amerika'da Affirm payını arttırmış durumda. Çin'de de baktığımızda işte WeChat gibi, Alipay gibi firmalarda lending'i en önemli değer teklifleri arasına koyuyorlar. Çünkü teknolojiyi bu iyi kullanan, büyük veriyi iyi işleyen şirketler kredi skorlamasını geleneksel finans bakış açısına göre daha etkin yapabiliyor. Ne kadar veriye hakim olursanız, ne kadar veri görürseniz kredibiliteyi ölçme ve dolayısıyla risk yönetme imkanı da daha fazla oluyor. Tabii yeni alan, yani ödemeler ve lendingin dışında yatırım tarafında da bu tür platformların, dijital platformların payının arttığını görüyoruz. Yani Türkiye'de borsanın geçmişi 30 yıldan fazladır. Blockchain teknolojiler, işte kripto paralar birkaç yıllık teknoloji ama baktığınız zaman borsadaki yerel yatırımcı adedi kadar birkaç yıl içinde cryptocurrency alıp satan ve bunların alıp satıldığı dijital platformlara subscribe eden yatırımcı sayısı birbirine eşitlendi. Neredeyse 3 milyonla 3,5 milyonlar civarında iki tarafta da yatırımcı var. Buradaki değer teklifi ne? İşte one stop shop, gel her şeyi al, düşük maliyetler. Dünyada da bu şekilde gelişen dijital alım satım platformları da var. Yani sadece ödemeleri, finansmanı değil, wealth management'ı da sunan fintech şirketleri önümüzdeki dönemde etkinliğini artıracak gibi gözüküyor. Dijital ekosistem dediğimizde yani tam bir ekosistem oyuncusu olarak Çin'de Alipay'i görüyoruz. Yani bugün finansmandan ödemeye, wealth, demin bahsettiğimiz wealth management ürünlerinden sigorta ürünlerine kadar çok farklı hizmetleri tek seferde sunabiliyor. App in app mantığıyla farklı merchantları da içeride, işte gaming, yani dijital ürünlerden gaming gibi, hediye pini gibi tutun da fiziksel ürünlerin de alıp satılabildiği, loyalty programlarının da içinde olduğu, işte car sharing, işte ya da toplu taşımada kullanım gibi tam tüm lifestyle şeylerine hitap eden bir platform haline geliyor. Bu işin en uç noktası ve doğuda genelde bu tür platformlar mevcut ve bu ekosistemde baktığınız zaman app in app mantığıyla 10.000'den fazla farklı iş ortağını Alipay'in bu ekosisteme dahil ettiğini görüyoruz.
Bu gelecekte de örnekleri bence Batı'da da çıkacak. Demin değindiğim diğer bir husus da mobilite ekosistemi. Türkiye'nin de burada bence erken yola çıktığı ve ileride çok başarılı olmaya aday olduğu alanlardan biri. Şu an Tesla'ya baktığımızda yaklaşık 600 milyar dolar piyasa değeriyle dünyanın en değerli otomobil şirketi. Ama otomobil şirketi olarak değerlersek aslında yanlış bakmış oluruz. Yani bugünkü 600 milyar değerlemeye ulaştıran yıllık yaklaşık 500 bin adet ürettiği araba değil, oluşturduğu ekosistem. Yani nasıl bugün Apple'ın gelirlerinin yaklaşık %40'ı App Store'da satılan hizmetlerden geliyorsa, Tesla gibi bu mobilite ekosistemine hitap eden şirketler de uzun vadede sadece araç satışlarından, bunların bakımlarından değil, bu ekosistem üzerinde o sunacakları hizmetlerden yaratacakları gelirle, değerle uzun vadede söz sahibi olmayı istiyorlar. Yani bugün baktığınızda yani fintech, mobilite ekosisteminde fintech de bir yer tutuyor. Baktı araç içi eğlence hizmetleri de bunun içinde var. E-ticaret var. Çünkü baktığınız zaman normal bir elektrikli arabada standart bir arabaya göre daha fazla ekran, daha fazla teknoloji, bağlantı var. Yani işten evinize giderken siparişinizi verebileceğiniz, işte drive-in'le yemeğinizi alıp işte köprülerden, feribottan geçerken tamamen kablosuz sistemlerle ödemelerinizi temas sistemlerle yapabileceğiniz altyapılar oldukça hızlı şekilde büyüyor. Tabii elektrikli araç deyince bunun en önemli unsurlarından biri de şarj altyapısı. Şarj altyapıları tamamen bu araçlarla entegre, ödeme sistemleriyle entegre, herhangi bir şekilde inip ödeme yapmaksızın gittiğin önden rezervasyonunuzu yaptığınız, arabanızı şarj edip yolunuza devam ettiğiniz yapılar olacak. Baktığınız zaman bugün standart bir elektrikli araba kullanıcısı yaklaşık 7-8 bin dolar yılda arabasıyla ilgili para harcıyor. İşte bakım, şarj, otopark, işte sigortası vesairesi. Tüm bunlar aslında bir fintech ekosisteminin için bir oyun alanı oluşturuyor. Tüm bu ödemeler entegre fintech şirketleri üzerinden uzun vadede gidebilecek. Türkiye'de fintech ekosistemiyle birlikte gelişecek değerli bir ekosistem olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de fintech ekosistemi, yani dünyaya baktığımız zaman dünya örneklerine göre farklı dikeylerde gelişmiş çok başarılı şirketler var. Bugün krediden tutun, fatura ödemeye, yazılım ve fiziksel donanım altyapısı sağlayan şirketler, yatırım hizmetleri, API sunan şirketler, kripto currency hizmetleri veren şirketler oldukça zengin ve her geçen gün büyüyen, değer kazanan bir ekosistem.
Uygun koşulların oluşması, regülasyon desteğinin artmasıyla birlikte bu ekosistemden çok fazla sayıda unicorn çıkacaktır. Dünyada başarı hikayesi yazan şirketler oluşacaktır. Fintech'i ben önümüzdeki 10 yıl Türkiye'deki en önemli yatırım temalarından biri olarak görüyorum. Ülkece gurur duyacağımız çok başarılı hikayeleri inşallah hep beraber oluştuğunu gözlemleyeceğiz. Ben sunumu burada sonlandırıyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için de herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Selamlar.